Evet arkadaşlar, size şimdi Google Form'dan nasıl sınav yapacağınızı göstereceğim. Bayağı bir hata aldığınızı duydum. Yani ayarlamalarda sıkıntı yaşadığınızı gördüm. Şimdi ilk önce bir form oluşturacağız. Ben form oluşturdum. Daha sadece bir başlığını yazdım. Şimdi buraya bir tane ben öğrenci numarası yazacağım. Çünkü benim programım genelde hep öğrenci numarası üzerinden gidiyor. O yüzden öğrenci numarası şartı olması gerekiyor. Öğrenci buraya numarası yazacak. Tabii ki genelde öğrenci numarası yazınca telefon numarası yazdığı için çocuklar öğrenci okul numarası da yazdırabilirsiniz. Şimdi burada isterseniz veri doğrulama da koyabilirsiniz. Bakın burada yanıt doğrulaması deyip sayıların belli bir şartı sağlamasını söyleyebilirsiniz. Sınırda da ya da direkt çocukların numarasını biliyorsanız ki genelde herkes öğrencilerin numarasının listesine sahiptir. Bakın normal ifade edip eşleştir şartı koyarak buraya bütün öğrenci numaralarını yazarsak elimizdeki kaç tane öğrenci varsa ve çocuk bu numarasını yazmadan kesinlikle giremez. Bunun için de şurada bir komutumuz var. Bakın gene eşitten açtığımız, yani Google tablolardan açtığımız bir tablo. Oraya bakın öğrenci numaralarını alt alta yazdım. Ben rastgele olsun diye 500 501 diye yazdım. Ve şu tarafa bakın şöyle şuradan büyütürsem bakın text join, bakın text join ve şu sembol, bu genel bende backspace'in yanında bir sembol, tırnak içinde yazacak. Bu aralarına konacağını veya anlamında. Burada aralarına boşlukları, boş öğrenci numarası olmadığı için hani bunları boş geçiyoruz ve hangi aralıktaki öğrencilerin birleştireceğini yazıp buraya enter dediğimizde bakın bize bir liste verdi ve hepsinin arasına şu işareti koydu, veya sembolünü. Bunu kopyalıyorum ve bakın buraya yapıştırdığımda böylece artık burada mesela numaranız hatalı deyip çocuklara mesela burada numara şartı koyabiliriz. Hatta isterseniz direkt bir de şifre vererek şifreyi bilmeyen bir öğrencinin de mesela burada aynı şekilde şurada yanıt doğrulama yaparak diyoruz ki mesela sayı olsun, eşittir olsun ve mesela ne olsun, şifremiz 1 2 3 4 olsun ve şifre hatalı deyip buradan çocuklara herhangi bir şifre de yazabilirsiniz. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra ben genelde bu bölüm işte burada neler ekleyebiliriz başka? Mesela mail adresleri isteyebiliriz. Adresleri isteyebiliriz. Bunları da mesela gerekli şartını koyarız. Mail adresi. Ama ben genelde buraya mail adresine şey yaparak yine aynı şartta metin deyip bakın içerir deyip bir et sembolü işareti koyuyorum ki çocuk lütfen mail adresinizi giriniz diye şart koyuyorum. Böylece çocuk mail adresine girme şartı istiyorum. Et sembolünden dolayı. Sonra burada bakın bu ilk bölüm, yani ne yapılır başka? Okul nos. Öğrenci numarası sizde kayıtlıysa ama siz mesela dersiniz ki ad, soyad, ad sütunu. Mesela adınız bölümü ekleyebiliriz, soyad bölümü. Biz bunları tek tek ekleriz. Mesela önce çocuk adını, öğrenci numarasını yazsın.
Şurasını, sonra adını yazsın. Ya da önce adını, soyadını, şifresini yazsın. Şöyle. Sonra ad, soyad, mail adresi ve en sonda neyi gelsin? Sınıfı gelsin. Yine kısa yanıt olarak alalım da. Bu şimdi birinci bölüm. Yani biz bunu forma girdiğimizde ilk çıkacak bunlar. Bakın ad, soyad, sınıf ve e-mail adresi. Bunları zorunlu şartı koyduk. Bakın burada dikkat ettiğimiz gibi 100 yazdığımızda numaranız hatalı diyor. Mesela ama ben 500 yazdığımda numaramın hatalı olmadığını göreceğim. Yani çocuk burada bir rastgele bir numara yazdığında buradaki doğrulama şartından dolayı bakın farklı bir numara yazamayacak. Şifresini de siz şifre olarak yapmayabilirsiniz de size kalmış. Ama bunu veri olarak almayacağız biz. Sadece formu gereksiz kişiler doldurmasın diye yapıyoruz. Yine ad soyada da zorunluluk şartı koyabiliriz. Hani ama bizim için gerekli olan kısım sadece ad soyad, yani ad soyad sınıf değil de numara lazım bizim için, asıl önemli. Mail atmak istiyorsanız e-mail adresini zorunlu yapabilirsiniz. Şimdi bunları yaptıktan sonra ben yeni bir bölüm ekliyorum. En alta geliyorum. Bakın şurada bölüm ekle diyorum ve sorulara geçeceğim. Ama ben soruları genelde tablo şeklinde ekliyorum. Mesela nasıl olsun şuradan bakalım. İkinci bölüm artık işte matematik testine geçiyorum. Matematik testi diyorum. Ve bu bölümün içine bakın bir tane çoktan seçmeli tablosu seçiyorum. Burada işte A şıklarımı yazıyorum. B, C, D, B. Burada birinci soru. Sadece 5 soruluk yapacağım. İkinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru olarak aldım. Ve bir de beşinci soru ekleyecektik. Beşinci soru. Şimdi bunları yaptıktan sonra her satırı zorunlu kılmasını yapmıyoruz tabii ki. Bakın şimdi bunu yaptıktan sonra artık çocuğumuza 5 soruluk bir testimiz hazır. Çocuklara bunu gönderebiliriz. Gönderdiğimizde bakın link alıp direkt buradan kısaltarak genelde gönderiyorum ben. Bunu alıp çocuk herhangi bir formunu yapıştırdı mı? Şimdi ilk bölümü görecek. Çünkü bu tarafa geçebilmesi için burasının doğru yazılması lazım. Çocuk eğer burada bir hatalı yazdığında, şifreyi yanlış yazdığında geçerse bakın şifre hatalı diyecektir ve geçemeyecektir. Adı Barış, soyadı Bozkurt, sınıf 8C, e-mail adresi barisbozkurt17@gmail.com gibi çocuktan alacağız bu cevapları. Buradan da çocuk bakın hepsini doğru yaptırdığı için burada şey yapacağız. Bu arada ben numarasını, <laughs> numaramı 5 olarak kabul ettim. Şimdi bunu gönderdiğini düşünelim ve çocuk bize bakın yanıtları gönderdiğinde bakın yanıtlar bizim buraya düşüyor. Burada güzel yanı öğrenci numaranın artık rastgele olmaması. Şimdi buradan şu an durduracağım ve ben 3-4 tane daha şık ekleyip ondan sonra devam edeceğim videoya.
Evet, şu an ben 3 tane fazladan yanıt yolladım. 501, 502 ve 504 numaralarını. Hepsinin numaralarını sağladık. Şifre zaten hepsi aynı. Bu sütun bize lazım değil. Sadece kontrol için yaptığımız 3 tane Barış Ali, Barış 2, Barış 3 diye isim yolladım. İşte soyadların hepsinin Bozkurt olduğu için burası pek ilgilendirmiyor bizi. Sınıflardan 3 tane 8C, bir tane 8A girmişim. Mail adresinin hepsini kendi mail adresime girdim. Şıkları sağladık. Şimdi burada ne yapacağız? Yanıtların artık bize Excel olarak gelmesi gerekiyor. Bakın burada yanıtları Excel'e aktarmaya çalışacağız. Burada diyeceğiz ki mesela oluştur dediğimizde bakın bize bir Excel sayfası açıyor. Bu Excel sayfası bizim yanıtlarımızı aldığımız tablo olacak. Biz bakın bu tablo üzerinden işlem yapıyoruz. Yani bize form bizi ilgilendirmiyor. Form verileri almak için Excel ise bizim verilerimizi benim program sayesinde verileri almak için kullanacağız. İşte burada bir tanesini cevap anahtarı olarak belirleyeceğim. Mesela kim olacak? Siz bunu kendiniz girmeniz gerekiyor. Burada bakın bir öğrenci numarası belirleyin. Mesela benimki ben mesela 500'ü öğrenci numarası olarak cevap anahtarı olarak kabul edeceğim. Çocuk 500 numaralı öğrenci sanki cevap anahtarıymış ve bu silinecek. O yüzden bunun hani bu satır silinecek. Yani sınava 3 kişi katılmış. Biri cevap anahtarıymış gibi düşünecek programın bu şekilde yapıldığında. Şimdi ne yapacağız? Bunu paylaşma açmamız lazım. Dosya deyip bakın paylaş diyoruz. Ve paylaş dediğimizde bakın şurada bağlantıyı alın diyor. Herkes diyoruz ve bunu herkesin görüntülemesi lazım. Bunu demediğiniz zaman sadece siz görebiliyorsunuz. Yani bir yerde kullanmalı şeklinde bağlantıyı kopyalıyoruz. Yani artık bu verilere ben istediğim zaman ulaşabileceğim. Bu linki yapıştırdığım yerden. Burada işte benim programım devreye girecek. Yani bu linkleri benim programım sayesinde alacağız. Şimdi linki bakın buraya yapıştırıyorum ben. Şu şekilde ilk önce üst tarafa yapıştırırsanız şu şekilde bende hata veriyor. Bunu sonra buraya kopyalayın ve işimiz üsttekiyle bitti. Bakın düzenlenmiş link bizim daha hızlı veri alabilmemiz için. Yani 100 tane normalde bunu sadece yapıştırsak 100 veri alabiliyoruz. Ama bunu yapıştırırsak sınırsız veri alabiliyoruz. Şimdi ne diyoruz? Geçerli formdan bakın veri al ve seçili sütuna koy. Ben matematik sütununa koyacağım. Diyorum ki ne yapıyorum? Veri al. Şimdi bana bir tablo çıkarttı. Tabi burada düzenlemelerimi daha önce hep standart bir tablo kullanıyorsunuz. Buraya yazabilirsiniz. Şimdi bakın linki almış benden. Belirtiyor buradan. Bu linki bakın ne yapacak? Cevap anahtarını alacak. Cevap anahtarı no'suna bakacağız. Cevap anahtarı no'su. Şimdi bakın cevap anahtarı no. Yani ben kaç numaralı öğrenciyi belirledim? 500 numaralı öğrenci. No sütunu. Hemen Excel tabloma geliyorum ve ikinci sütunda bakın numaralarım olduğu için ben buraya 2 yazıyorum. Ad sütunu diyorum. Hemen tabloma bakıyorum. Adlar 4. sütunda olduğu için 4 yazıyorum. Soyad sütunu 5. sütunda olduğu için 5 yazıyorum. Sınıf sütunu 6. sütunda olduğu için 6 yazıyorum.
Birinci sorunun sütunu. Bakın birinci sorunun sütunu H sütunu. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8. sütun olduğu için buraya 8 yazıyorum. E-mail sütunumuz var mı? Evet. 7. sütun diyorum. Ve eksik öğrencileri otomatik ekle diyorum. Yani çocuk benim listemde yok. Şu an benim listemde boş olduğu için otomatikman eklesin diye tamam basıyorum. Ve benim program internete bağlanıp bunların hepsini aldı. Bakın 500 numaralı öğrenciyi silip, bakın 500 numaralı öğrencimiz yok. Bakın şurada numarası gözüküyor. 500 numaralı öğrenciyi silip bana sadece bunun haricindeki verileri verdi. Önemli olan bakın buradaki verinin dolu olması. Şimdi burada dediğim gibi artık verilerimizi aldık. Bu şekilde artık programı çalıştırıp analizini sağlayabiliriz. Bakın aynı zamanda buraya eksik öğrencileri ekledi. Kaç kişi ekledi? 4 kişi ekledi. Cevap anahtarını da büyük ihtimal eklemiş. Onu silmeye, onu ayarlamamışım. Onu silerim sonradan. Başka da bakalım. Sınav bilgileri. Başka da yok. Şu an tek yapmamız gereken sınavı analiz ettirmek. Sınavı analiz ettirdiğimizde bakalım nasıl yapmışız. Debug verdi. Neden hata verdiğini anladım. Çünkü ben sınavı şu an 20 soruluk gibi düşündürdüm programa. Bakın burada ben 5 soruluk ayarlamıştım. Kaç tane sorumuz var? 5 tane sorumuz var deyip bakın bu şekilde soru sayısına 5, puanlamasına da 20, her soru 20 puanmış gibi düşündürebilirim. Bunları yaptığımızda tekrar çalıştıracağım. Çünkü soru sayısını normalde 20 yaptığımız için 20 olarak kalmış. Şu an 5 soru üzerinden analizini gerçekleştiriyor. Bakın 5 soru üzerinden 3 kişi girmiş. Ali Bozkurt birinci olmuş. Kaç doğru? 3 doğru, 2 yanlıştan. Diğerleri komple yanlış yapanlar da var. Bu şekilde analizimizi yapabiliyoruz. İster matematik raporuna girip hangi sorunun yanlış yapıldığını görebiliriz. Buradan sadece istatistik almak isterseniz, pardon, sadece istatistiklere bakmak isterseniz bakın matematiğe ait istatistikler görebilirsiniz. Bunu 5 şıklı da yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada karne, buraya logonuzu ekleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlar buraya ne o? Sınav adını yazanlar da olmuş. Mail gönderme özelliği ekledim. Gelmiş göstermiş, yani onu da gösterdim. Mail gönder deyip bakın tüm öğrenci ya da sadece aktif öğrenciye mail göndertebilirsiniz. Buraya mail adresi, buraya konu, link de olabilir. Ben genelde link yapıştırıyorum sınav linki şeklinde ya da imza da yapabilirsiniz. Başka arşivleme yapabiliriz. Aynı şekilde sınavı arşivleriz artık. Bu kadar Google Form'dan veri almak. Dediğim gibi önemli olan şu linkin dolu olması. Bu dolu link, bu dolu olduğunda sıkıntı yaşayacağım. O yüzden kesinlikle buraya link yapıştırın. Sonra kopyalamayı yapın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka da bir özelliği yok şu anlık.